Selamun aleyküm. Cümleden hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Vallahi burası var ya nasıl olmuş biliyor musun? <clears throat> Otla pancariler tamamen birbirine girmiş. Bakacağız. Nasıl olacak, nasıl edecek. Hep beraber göreceğiz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. İki tane çapa vardı. Çapaların bir tanesi kırılmış, bir tanesi nerede olduğunu bilmiyorum vallahi. Kazmamı buldum. Şimdi az onu suya koyacağım. Kurumuş çünkü kazma sallanıyor. Vallahi bunlar çapa yapmış ama böyle çapa olmaz ki. Bunlar sadece pancarların diplerini kazmışlar. Böyle bir çapa olmaz. Yanlış. Bunlar geçen kendilerine eziyet etmişler sadece. Öyle bu şekilde çapa olmaz. Otların hepsini keseceksin. Hiç atlamayacaksın. Bunlar ne yapmışlar? Otları hepsini bırakmışlar. Olmaz. Aha ki pancarı da kestim vallahi. Semoş görmesin. Otun içine girmiş. Yapacak bir şey yok. Bunun da ağzı benim gibi körlenmiş. Yani yamulmuş yani. Pancar var mı diye baktım da yok mu?
Belki tutar. Her ihtimal arası yine girdim bakayım da. Vallahi ortadan birbirine girmiş yani pancarlar o dereceye gelmiş. Gözükmüyor da. Çapa yapmışlar ama böyle çok çap olmaz. Bakın şu otlara bakın. Of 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 of. Bunda pancar gelişmez. Burası yine iyi. Öbür tarafta daha felaket. Şuraya bakın. Sanki orman gibi. Sanki ben buraya ot ekmişim. O biçim. Evet. Bir sağ tarafa bakın, bir de sol tarafa bakın değerli ablalarım. Nasıl olmuş sağ taraf ya da sol taraf nasıl olmuş? Ama tabii ki sol tarafı da temizleyeceğim şimdi. Ormanımızın güzelliğine bakın.
Semoş'un sadece evin altı yanı gözüküyor. Tam depe gözüküyor. Evin altı. İşte onun güzelliğine bakın. Ne güzel dağlar. Dağlar yemyeşil. Yemyeşil dağlar. Görüyorsunuz değil mi değerli ablalarım? Bugün havalar burada kapalı. Şurayı inşallah bugün bitireyim de. Ama maalesef tabii ki bitmez. Bitmez. Çünkü her tarafı ot sarmış şu anda. Yani pancarlar bile zor gözüküyor şu anda. Görüyorsunuz yani. Bak. O gözüken olanlar pancarlar. Açık mavi şeklinde. Gök mavisi şeklinde olanlar pancari. Yani otlardan bile gelişmemiş pancarlar. Yani her tarafı ot sarmış yani. İşte inşallah Gülsüm Hanım da gelir de bu akşam çıkar inşallah. Buraya bir gelsin de onu bir bırakacağım buraya, bir salacağım bunu. Ne kadar ot varsa hepsini temizler o. Bu benden de seri çalışıyor. Onun maşallahı var. 40 bin kere maşallah buna da. Buradan da selamlarımı iletiyorum. Seni bekliyorum Gülsümcüğüm. Evet, kabak ekmiştim bunlara. Onu da çıkmış. Evet, susuzluktan kurumuş bunlar da. Bakın. Bu kenara doğru da böyle fasulye mısır dikmiştim. Ama maalesef çıkmamış. Buraya mısır attığımı bilmemişler herhalde. O yüzden kenarları sulamamışlar. Üzgünüm. Vallahi otlar pancarlardan fazla büyümüş. Gerçekten bak. Pancarlardan boyu bile yüksek yani. Şuraya bakın. Sanki pancarlarla savaşıyor. Boy yarışına geçmişler. Oo maşallah maşallah maşallah. Domateslerimiz çiçek açmış. Ben bağladığım zaman küçüktü ama maşallah bayağı bir büyümüş, boy atmış. Maalesef bunu üstten bağlamam lazım. İplerini değiştirmem lazım yerlerini. Çünkü bir rüzgar olsa, yağmur yağsa hepsini tepeden kırma şansı olabilir. Ama işte her şey zamanla savaştığımız için yapabildiğim kadar yapacağım yani. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, patlıcanlarımız da tutmuş maşallah. 40 bin kere. Şöyle. Bunları sonra bir kısmını sonradan dikmiştik. Onları da tutmuşlar yani maşallah. Maşallah. Semoş Şef yakında domates toplamaya başlar. Çiçek açmış bakın. Maşallah. Domatesler yani çoğu hep çiçek açmış.
Evet, biber bölümüne geçelim. Evet, biberlerimiz de burada. İşte ama bakım şart. Bakım şart. Bakım olmayınca verim alamayız. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur derler bizde. Evet. Kabaklar büyümüş. Bakın. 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 Evet, bu sıra fasulye sırası. Ama maalesef kazıkların diplerine de atmıştık. Onlar fazla çıkmamış. Çünkü neden dersen ot maalesef onları çıkmasını engelliyor. Bakın buralar hepsi, bu kazıkların dipleri hep fasulyeydi. Ama çıkmamış. Semoş bana dedi zaten. Ama işte yapacak bir şey yok. Veren Allah. Her şey Allah'tan yana. Cenab-ı Allah ne derse olur. Bakın. Evet, fasulyelerimiz. Yani şu bütün şu bildiğiniz kazıkların diplerine, ortalarına hep fasulye atmıştım. Ama maalesef. Arka tarafa mısır ekmiştim. Orayı da anlamamışlar çocuklar. Mısır ektiğimi. Sulanmadığı için ona da çıkmadı herhalde. Ama yağmur da yağdı ama çıkması lazım ama niye çıkmadı bilmiyoruz. Evet, fasulyenin seviyene bakın. Uzamış. Görüyorsunuz. Dayı dayı bana yetiş diyor. Bana diyor suruk getir diyor. Yürüyemiyorum artık diyor. Yani onları hepsine çangal dikeceğim. Evet. Kavunlarımız, karpuzlarımız var bizim burada ama. Evet, biberlere bak. Böceğim, pıtla böcek. Evet. Şöyle bahçeyi sizlerle beraber geziyoruz. Evet, kabaklar, karpuz. Evet. Kavun da var burada. Evet, bakın. Çiçek açmış. Senin çiçeğine kurban olurum ben. Ah canım benim. Bakın bakın bakın. Çiçeğine kurban olayım ben bunu. Maşallah. İşte ablalarım burası böyle. Bakım yapmamız lazım. Babamın karpuzun da bir kısmı gerçekten kurumuş yani.
Bakın. Keşke kavun karpuz fidesi geçseydim de dikseydim buraya da. Evet. Marullarımıza bakın. Bunların hepsi marul. Bakın, bakın, bakın. Kıvırcık. Kıvırcık mı diyorlar? Kıvırcık mı diyorlar? Ne diyorlar? Dilimde dolaşmıyor. Evet, bunlar da Almanya'dan gelmişti bu tohumlar. Bakın. Nuri Şapla getirmişti. Böyle. Onlar da çıkmış. Pezi. Evet. Sıra sıra böyle çıkmışlar. Ben çapa yapmaya devam ediyorum. Ama benim videolarım neden izlenmiyor ben bilmiyorum. Ben Tekirdağ'a gittiğim zaman gittiğim taraf bu taraftan video çektiğim zaman ben videolarım hiç izlenmiyor. Anlayamadım. Çiftlik sensiz olmaz diyorsunuz ama aha geldim. Bakalım ben bu videolarımız nasıl izlenecek. O zaman çiftlikte olup olmadığım zaman göreceksiniz. Ben çapa yapmaya devam ediyorum. Ama ot çok. Ot çok. Ot çok. Ya baksana. İnsan boyu ot var vallahi. Bunlar hep temizlenmesi lazım. Bunlar sadece fidelerin dibi kazılmaz. Bunları böyle kazacaksın ki yani rahat yürümesi lazım fidelerimiz.
Bu otlar çok kötü. Bizim köy çapalanırsa iyi olacak da. Ama da burada yok. Bu toprak niye sertleşmiş bilmiyorum. Ottan gözükmüyor pancarların dipleri. Bravo.
Vallahi pancarlardan fazla ot var. Hem de ot pancarlardan önce büyümüş. Baksana şöyle. Hiç gelişmemiş. Bitmiyor ya. Ot çok olunca insanı çok zorluyor. Ya kuruyan da olmuş yani içinde. Bazı yerler hep boş. Pancar tutmamış. Oraları da dolduracağım yani.
Vallahi bu otun içine ben de olsam ben de yürüyemem. İnşallah bir günlük yağmur yağmaz da otlar bir daha yeşillenmez tekrardan. Aynen kesilen otlar. Çapa yapacağın zaman her tarafına vuracaksın çapayı.
Sen boş görmezsin. Vallahi söküldü. Ottan gözükmüyor ki. Bu taraf. Görüyorsunuz. Hep ot. Hep ot. Burayı başa kadar çapa yapmam lazım. Vallahi sabahtan beri ancak burayı kazabildim. Tabii ki aralarda durdum. Hepsinin çekimini yapmadım. Ama şu anda bu ara bitmiş alanı. Hiçbir canlı ot. Pancardan gayrı görebiliyor musunuz? Değerli ablalarım. Ama maalesef buraya da şimdi yağmur çiseliyor. Şimdi çapa yapılan yere bakın. Çapa yapılacak yere bakın. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Evet. Şu ön kısmı çapa yapılan yer. Şu yeşillik alanı da komple alt taraf, sol tarafımız çapa yapılacak. Çünkü çok ot yetişmiş. Maşallah. Nasıl çıkacağız? Bakacağız bu işin içinden. Çıkabileceğiz mi? İleriki zamanlarda göreceksiniz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Parmakçı Cello izlenmiyor. O yüzden tansiyonum düşüyor benim. Değerli ablalarım. Destek verirseniz çok memnun olurum. Yani verirseniz de çok sağ olun, vermezseniz de çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun. Yani iyi ki varsınız, iyi ki tanıdık. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.